Posta ve Telgraf Teşkilatı P T T'nin yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü nedeniyle yüz sekseninci müşterisine ödül verildi. P T T Niğde Şubesi'nin yüz sekseninci müşterisi Hülya Bayram oldu.
Evet. Nevşehir'den yaptım.
Vallahi ben de diyorum hayırlı uğurlu olsun. Tekrar inşallah nice senelere diyorum. Hizmetlerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum.
P T T yirmi üç Ekim bin sekiz yüz kırk yılında Posta Nezareti adı altında kurulup çeşitli aşamalarda Posta Nezareti altında kurulduktan sonra bugüne kadar çeşitli evre ve aşamalardan geçerek en son Posta Telgraf Teşkilatı Anonim Şirketi adı altında yüz seksen yıldır kesintisiz olarak hizmetlerimize devam etmekteyiz. Niğde'de özellikle bu hizmeti yüz yirmi personel, altı tane merkez müdürlüğümüz, on iki tane şubemiz, bir tane gezici mobil aracımız, yirmi iki tane acentamız, toplam olarak kırk bir iş yerimizde hizmet vermekteyiz. Ayrıca Niğde kırsalında, belde ve köylerde hiçbir banka şubesinin olmadığı yirmi beş belde ve yerleşimde sadece burada P T T var. Yani tabiri caizse hizmeti vatandaşın ayağına götürerek vatandaştan, oradaki vatandaşın her türlü bankacılık, sigortacılık işlemlerini, posta ve kargoculuk işlemlerini yürüterek vatandaşların günlük yaşamlarını kolaylaştırmak amacındayız. Bu nedenle özellikle, e, P T T'nin kuruluşunun yüz sekseninci yılı öncelikle ülkemize, milletimize, Niğde'mize, P T T çalışanlarımıza, Niğde'deki arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.